Cuma, pazar, salı.
Cumartesi, pazartesi, Salıtesi.
Peki haftanın günleri aslında ne anlama geliyor? Pazar. Bu kelime Farsçadaki yani alışveriş edilen yer anlamına gelen bu kelimeden üretilmiştir.
Bazar.
Pazartesi, pazar gününden sonra anlamına gelir. Salı, pazar gününün ilk gün sayılması sebebiyle Arapça üçüncü gün anlamına gelen
يوم الثلاثاء.
kelimesinin kısaltılmış halidir. Çarşamba, Farsçada dördüncü gün anlamına gelen den türetilmiştir.
Çarşamba.
Perşembe, başka bir Farsça kökenli olan bu kelime Farsçada yani beşinci gün anlamına gelmektedir.
Pençşembe.
Cuma, Arapça toplanma anlamına gelen kelimesinden türetilmiştir.
جمعة.
Cumartesi, Cuma'nın ertesi anlamına gelir. Peki hafta kelimesi ne anlama geliyor? O da Farsçada yedi anlamına gelen kelimesinden türetilmiştir.
Haft.
Siz peki gün içinde Farsça ve Arapça konuştuğunuzu biliyor muydunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.